El Müslimu, Peygamberimiz soruyor şimdi. Ey diyor ashabım, Müslüman nedir? Müslüman nedir? Ashab-ı kiramın bazıları diyor ki Müslüman namaz kılan insandır, oruç tutan insandır. Peygamberimiz her bir cevap karşısında hayır diyor Peygamberimiz, hayır. Namazdır diyene de hayır diyor, oruçtur diyene de hayır diyor, zekattır diyene de hayır diyor. Ama doğru da diyor. Ya doğru ama eksik. Peki Peygamberimizin Müslümanı tarifi nasıl? El müslimu men selimen nasu min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu insandır. Peki o zaman Müslüman ne yapması lazım? Kimseyi incitmemesi lazım. Kimseyi kırmaması lazım.
Efendim kimsenin dedikodusunu, gıybetini yapmaması lazım. Müslüman sadece dilinden hayır çıkması lazım. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yekul hayran ev liyeskut. Peygamberimiz diyor ki kim Allah'a ve Resulüne, kıyamet gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Ya hocam ben hayrı bilmiyorum, dilim boşta mı dursun canım mı diyeceğiz yani, değil mi? Hocam ben hayra dilim gitmiyor ama ne yapalım canım, Allah da bunu boşuna yaratmamış. O zaman ben gıybet edebilir miyim mi çıkacak bundan? Çıkmayacak. Müslüman bakınız kıymetli dostlar, cepten yemeyecek. Ben öyle diyorum bakın, şu anda kıldığınız namazın sevaplarını namazın sonunda yaptığınız dedikodularla, haram yemelerle, gıybetlerle, kalp kırmalarıyla, gönül incitmeleriyle heder etmeyin. Yani cepten yemeyin. Zaten bakınız ben de dahil. Hocam peki sen nasıl bir Müslümansın? Vallahi ben de